Bugünkü farmımıza Bulcan slotunda başlıyoruz ve Leonidas karakterimizle bugünkü farmımıza başlıyoruz. Geçen gün Genie Event'ından Genie'mi aldım ama maalesef üzerimde yer olmadığı için basamış, basamamıştım. Ben de bu karaktere bastım Genie'yi sevgili dostlar. Yani boşa gitmesin, değerlendireyim dedim. Siz de öyle yapabilirsiniz. Aklınızda olsun her zaman. Hani yan karaktere eğer Genie'si boşsa basın. Onda da bir farm atarsınız böyle. Hani o şekilde düşünmüştüm ve şimdi burada farmımıza başlıyoruz gördüğünüz gibi tıkır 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 zaten farmımız gidecek. Ee, beş K'dan bu Iron Bar'lar Pandora sunucusunda su gibi gidiyor. Belki daha pahalı kursam daha pahalı da giderdi. Ama iki saat boyunca güzel bir farm atsın bakalım. R P R'miz gelirse geni hamurumuz da var. Okumuz biterse de tohum atacak. Bakalım iki saatlik farmımız sonucundan nasıl bir getiri elde edeceğiz.
Sevgili dostlarım, şimdi eve geçtim. altı yüz tane Iron Bar, e, yüz altmış yedi tane de low quality gem kasmış Leonidark. Güzel bir sayı. Bunlar dediğim gibi beş K'dan yani böyle sil süpür şeklinde gidiyor. Diğer düşen itemlerin hiçbir önemi yok. O yüzden uzun süreler A F K bırakabiliyorsunuz slotta. Yani yedi maviler çok önemli değil. Bu arada bayağı da bir, e, geni yağmur harcamışız. Elimizdeki okun durability'si dokuz bin olduğu için. Ama zaten bu da event'tan geliyor. Hiç problem yok. yüzde yüz masrafsız bir farm. Şimdi mage'imize geçebiliriz. Onunla farmımıza devam edeceğiz. Bugün bayağı bir Bulcan farmı izleteceğim sizlere. Farmımıza üzerimizde pazarda biriken altmış dakikalık geniyemizle devam ediyoruz. Yine aynı slottayım gördüğünüz gibi. Düşen itemleri üzerime aldım. otuz yedi tane iron var. Hemen on bir tane de low quality gem kasmış. Gerçekten bu slota bitiyorum arkadaşlar. Tamam, artı sekiz slotları da güzel ama artı sekiz itemleri satmak gerekiyor. O da uzun bir zaman alabiliyor pazarda. Burası direkt çok rahat. Tek item pazara koyuyorsunuz. Oluyor, bitiyor. O yüzden burada bayağı bir duracağım. elli bir dakika cini var üzerimde gördüğünüz gibi. Onu bitireceğim. Üzerine bir de I love aldığım zaman iki saatte oradan gelecek. Yani çok tatlı bir şekilde burada uzun bir süre farm yapacağız gibi duruyor. Şöyle bir tane de, e, geni yağmur çıkarayım şu eventlardan aldığımız. O da dursun burada. Haydi bakalım farmlasın bakalım şöyle güzel güzel. Aslında burada bir kırk def de açabiliriz ya. Hani uzun bir süre Draki'ye girmeyerek. Çünkü ben Draki'de yatıyorum son boss'ta. Neyse, onu da düşünürüz sevgili dostlar. Biz şimdi farmımıza tam gaz devam edelim. Haydi bakalım. Bugün event'ından gelen cinimizi de aldım şöyle bankamıza koydum. Bayağı da bir artı yedi mahalle düştü. Şimdi evden çıkacağım sevgili dostlarım. İşlerim var.
E, karakter geldiğimde zaten bilgisayar kapanmış olacak. Şu an bilgisayarı da ayarladım kapanması için üç saat sonra otomatik olarak. Hani elektrikte zafiyat olmasın. iki saat daha cinimiz var. Onu da değerlendirelim. Gelince artık droplara bakacağız. Bu arada bilgisayarı nasıl otomatik kapatıyorsun diyenler olursa yorumlarda belirtsin. Ben ona C M D kodunu gönderirim. Herhangi bir program falan gerektirmeden Windows on veya on bir sevgili dostlarım bilgisayarınızı otomatik olarak kapatabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. İsteyen dileyen olursa yorumlarda yazsın. Dediğim gibi ben size kodunu vereceğim. Şimdilik farmımıza devam ediyoruz. Akşam bakalım geldiğimizde nasıl bir tablo bizi karşılayacağız. Ben de çok merak ediyorum. Sevgili dostlarım, eve geldim. Farmımız bitmiş. Şöyle göstereyim. sekiz yüz altmış dokuz tane de Iron Bar'da buradan kasmışız. iki yüz yetmiş tane de Low Quality Gem. Abi vallahi Allah bin bereket versin. Şöyle atıyorum. bin dört yüz yetmiş üç tane burada oldu. Ee, dört yüz otuz altı tane de bunlardan var. Bayağı bir güzel kasmışız. Bayağı da bir artı yedi mahalle düşürmüşüz. Abi farm şahane ya. Daha diyecek hiçbir şey yok yani bu farmın üzerinde. Şimdi birazcık abartacağım belki ama Priest'in üstünde de biraz bir geniye var. Onunla da girip bir bulacağım farmı yapsak diyorum sevgili dostlar. Sizce nasıl olur? Bence olur olur, severiz. Geçtik bile Priest'te. Priest'te de farmımız bayağı bir güzel gitti. yüz otuz iki tane kastık ama şimdi F T geldiği için Priest'te de tonlatacağım. Artık bu kadar bulacağım farmı yeter. Yaklaşık üç saattir bir bulacağım farmı atıp duruyoruz. Hatta dört saattir sevgili dostlar. üç saati geçtik yani. Tam hesaplamadım ama bayağıdır buradayız. Şöyle itemlerimizi atalım isterseniz. Ve magemize geçelim. Bir F T girmeyi deneyelim. Sevgili dostlarım, bu geceki F T'mizde sonuçlandı. Bakalım mavi mi alacağız, yeşil mi alacağız? Partimiz de güzeldi. Mavi bekliyoruz tabii ki. Tabii ki de mavi geldi. Partimizin eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz. Bakalım coinlerimizde kaç oldu? Onu da bir hemen şöyle bir takip edelim. Folk'a geçtik. Hemen bankaya tıkladım. Hop, iki olmuş. Tamam. Şimdi alamadık ama bir sonrakinde inşallah mavi kutuyla taçlandıracağız. Ekstradan bir mavi kutumuzu da buraya koyarak taçlandırıyoruz. Bankamız bu şekilde. doksan üç M paramız var. Satılacak birçok itemimiz var. Bugünkü J R'mizde tam deveye doğru koşuyorduk ki maalesef kumanlar deveyi kesti. Bir tane Black Gem içeriden aldık. Ee, bir Black Gem'de teselli ödülü alacağız. Yani iki tane Black Gem'le çıkmış olduk. Sağlık olsun, para paradır. Önemli olan girip mücadele etmekti. Dediğim gibi bu J R'nin eşleştirme sistemi gerçekten çok sıkıntı. seksen bir level'ları seksen bir level'larla eşleştirmesi lazım bence.
Ama karşımıza seksen üç Remon çarlar verince biraz seksen bir level olarak sıkıntıya düşüyoruz. Daha çok bizlerin itemi olmayan arkadaşlarla aynı partilere giriyoruz. Ama bakın son üç günde de elde ettiğimiz J R'den gelirler gayet güzel. beş tane black, bir tane blue, bir tane green gayet okey bence arkadaşlar, kötü değil yani. Ama karakteri kesinlikle kesinlikle F T'ler diziyor. Zaten B D V kazanmak Karus ırkında da zor olduğu için Pandora'da mecburen F T'ler en önemli eventimiz oluyor sevgili dostlar. on M çünkü mavi kutu direkt hani kazandığımızda. Şimdi ben yatışa geçeceğim. Bugün biraz yorgunum yine. Dişimle ilgili bir operasyon geçirdim sevgili dostlar. Kanal tedavisi oldu. Ondan dolayı hali falan kalmadı. Şöyle bir pazara neler koyacağım bir bakalım. Artı sekiz itemlerimizi koyacağım pazara. Ee, üzerine şu shell'leri koysak bu ya gerek de yok shell'leri koymaya. Şuradan bir artı yedi seçelim biraz. Art, aşağıya artı yedi ile dolduralım ve son olarak da buraya bir elma yakışır bence. Ne dersiniz sevgili dostlar? Şuraya bir elma da yapıştıralım. beş yüz coin'den koysam temiz para yapar orası. Bir emi de bankamıza atalım. Şöyle geçelim Pandora üçe, bir pazarımızı kuralım. Ondan sonra yatış moduna doğru geçelim. Şimdi şöyle bir pazarımızı kurduk. Gördüğünüz gibi beş K'dan Iron Bar'lar, iki yüz Sword'lar, üzerine burada işte kastığımız yakmalık artı yedilerimiz ıvır zıvır derken her şey satılırsa üzerimize on M'e yakın bir para gelecek. Tabii her şeyin satılmasını çok beklemiyorsunuz ama ıvır zıvır olsa da bu pazarı şuraya yapıştırıyorum. Haydi bakalım rastgele, zaten pazar S C'den Iron Bar'a ihtiyacı olan gelir çeker. E, artı sekiz kasacak olan yakmalık arayan da zaten şuralarda falan dolaşıyor sevgili dostlar. Bizi bulur, tam Anvil arkasına kurduk. Pazarımızda pek bir şey satılmamış. Bugünün J R'sinden de bir Black Gem, bir tane de Green Gem'le çıktık. Bir emlik bir şey vardı. Çoğu item duruyordu. Birkaç tane artı yedi item satılmış. Yani diğerleri kaldığı gibi duruyor sevgili dostlar. Bu ara biraz pazar kötü sanki ya da gece saatlerinde kurduğum için sanırım item gitmemiş de olabilir. Her iki durumda olabilir. E, şimdi ben Draki haklarına giriyordum. E, iki tane Draki, bir tane Draki tamamladım. İki Draki'm daha var. Onları da seriden hemen bitireyim. Daha sonra da üzerimizde bir tane Çarkıfelek'ten düşen M S olması lazım. O M S'ye de girelim. Biraz böyle bir X P'yi arttırmak amaçlı girişimlerim devam ediyor. Bu arada videoda soranlar olmuş. Hani kırk iki tane Draki Commander beşte neden dolanıyorsun diye. Arkadaşlar tek sebebi var. Psikopatlık. Ben bunu doksan falan yapmadan almayacağım. Böyle doksan tane yapıp buradan üç tane Süper Draki Box'ı alacağım. Yani öyle bir hedefim var. Hadi bakalım, yani kırk iki olmuş. İnşallah bunu doksana tamamlayacağız.
Draki haklarımız bitti. Herhangi bir drop alamadık. üç tane Draki Commander beşte çıktık. kırk dört oldu Draki Commander beşlerimiz. Allah bereket versin. Şimdi M S'mize girdik. yüzde yirmi bir yaptı bizi Drakiler. Gerçekten M S'den de yine bir yüzde sıfır yirmi falan kasarsak kar kardır. Böyle söyleyince bazen bazı arkadaşlara çok komik geliyor. Sevgili dostlar, bu level'larda Gold Premium'da kasabileceğiniz X P bu kadar. Yani daha fazlasını kasamazsınız. dört nokta üç milyar X P istiyor işte. bir milyar kasabilirsek öpüp başımıza koyacağız kesinlikle. E, C Z chat görevimiz duruyor. Onu da bir an önce aradan çıkartıp, e, daha sonra T B T C gibi görevlere odaklanmak lazım. Ama onlar da verse verse en fazla vereceği sevgili dostlarım yüzde otuz olur yani kalan görevlerin. E, yani yüzde otuz da verse yüzde elli yapar bizi. Daha sonra kesinlikle ve kesinlikle karakteri seksen üçe kendimiz kasmamız lazım. Yani X P kasmak kolay bir şey değil. Hani ama taksiye falan da şu anlık pek girmeyi düşünmüyorum. Belki böyle bir hani elle kasan bir parti olsa gireceğim. Cini yakarım sevgili dostlar ama elle kasan bir partide yok. Yani şöyle Darkstone'da, Titan'da, Bora'da gibi yerlerde elle kasan bir parti bulsak gireriz. Bakarız ya, onu daha sonra araştırırız. Şimdilik Draki'mizde, pardon Monster Stone'umuzdayız. Kasmaya devam. S M'imizden bakalım bir drop gelecek mi? Yani seksen level'dan sonra atmadığı derken yani bir susturdu bizi. Sen bir sus dedi. Çok güzel A G T'miz geldi. M P beş Heart beş veriyor. Abi M P beş çok az. Peki ne kadara satılmış bir price'tan bakalım. Old A G T. Old A G T baktık. Çok güzel. yedi, yedi küsür. Vallahi var ya bak bu güzel oldu işte. Bu çok güzel oldu. Yüzde de yirmi bir nokta yirmi ikiye kadar da geldik. Tatlı başladık yani, bu çok güzel oldu. Şöyle gelenleri de satalım. Şunlarla da uğraşmıyorum sevgili dostlar. Bu ara pazara konacak çok item var. Bunları satamam. Şöyle sattım geçtim. A G T'mi bankaya attım. Hızlı bir şekilde farma yoğunlaşmam lazım şimdi. Hem X P kasalım hem farm yapalım. O şekilde bir şey götürelim. Bu arada Polsentia nasıl okudum nick'i, çok kötü okudum. Neyse. Akın Dicle kardeşime buradan çok selam yolluyorum. Raven Harpy slotunda devam ediyoruz ve en sevdiğim slotlardan birisi olan, yani toplaması ve birleştirmesi kolay olan bir Harpy slotunda devam ediyoruz. Bu sağdaki slot çok güzel. Gerçekten birleştirmesi de çok kolay. Sadece biraz lag var şu an. Oo, bayağı bir üç dört saniye lag var. Bu slotu birleştirmek zor olacak. Neyse, lag'a rağmen birleştireceğiz inşallah. Şöyle potumuzu da basalım, ne olur ne olmaz. Flame'le topluyorum ama bastığım skill üç saat sonra etki ediyor. Bak bu sıkıntı. Gerçekten çok lag var sevgili dostlar şu an. M D'yi de gösterdik ama bu lag'a rağmen toparlayabileceğiz mi acaba slotu? Çok fena lag var. Attığım skill çok geç dönüyor. Bir tane orada bıraktım. Lag'dan ötürü kusuruma bakmayın ama normalde bırakmayız onu da. Şöyle staff'ımızı taktık. Mana recover'ımızı yaptık. Ardından vurmaya devam ediyoruz.
Ya burada ortalama bir saat falan farmlamak istiyorum ama bu lagda da nasıl olacak hiçbir fikrim yok. İnşallah yatmadan sağ salim bir şekilde bu farmı da yapacağız. Şöyle vur bakalım şuraya. Aynen. Çok rahat düşüyorlar aslında. Sadece lagdan dolayı toplayamadık ve rahat bir şekilde, e, slot dönemedik. Ama sorun yok. M D'miz geldi burada. E, bir nokta bir M'de de slota gelmiştim. Burada bir kasalım bakalım. İkinci M D'miz de geldi. Tam yirmi dakikada iki M D aldık. Harbiden şanslı gidiyoruz. Farmımız güzel gidiyor. Bakalım devamı gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Üçüncü M D'miz de geldi ama bu kadar lagda farm yaparken zaten ben yeri göreceğimin farkındaydım. Yeri de gördük. Neyse sorun yok sevgili dostlar. Yani yüzde altmış S C'ye kalktık ama ya bu kötü oldu. Çünkü X P'miz S C'ye kalksak da gördüğünüz gibi sıfır nokta elli, sıfır nokta altmış falan gitmiş oluyor. Bu birebir res taşıyla aynı. Yani Power Up Store'dan altmış yazıp alabilirsiniz. Çok ucuz zaten. altmış dokuz yetmiş K C gibi bir şey olması lazım. Tam değerini bilmiyorum. Yani tavsiye ediyorum bunu. Rez beklemektense ben buna basar geçerim sevgili dostlarım. Yani rez nereden bulacaksınız bazen uğraştırıyor çok fazla. beş tane var zaten içinde. Tanesi yirmi K C'ye mi ne geliyor? Yani yirmi K C dediğiniz çok komik bir tutar. O yüzden yani bence basıp şey yapabilirsiniz. Bir de bayağı da bir potla kasıyoruz. yüz potla geldik. yüz potta burada kastık. E, pota da beş K deseniz beş yüz K'da buradan kasmış oluyoruz aslında. Tabi Lobo Staff'ın bize kazandırdıkları bunlar. Ve bu şekilde farm'a devam ediyoruz. Haydi bakalım. Ee, devam abi. Bir saatlik Harpy farmımız bitti. Raven Harpy'den üç tane M D aldık bir saat içerisinde. Üzerine de yüz otuza yakında bir pot kasmışız. Gayet güzel. Aslında M D'ler nereden baksanız sekiz yüz K'dan iki nokta dört M yapar. E, yüz otuz potta ortalama beş yüz K'dan altı yüz elli K falan yapar. Yani, yani kötünün iyisi diyelim. Bunları tabii upgrade'e sürsek kazanç ihtimalimizi arttırabiliriz, azaltabiliriz. Ama ben upgrade'e sürmeyeceğim. Yani elde ettiğim farmı direkt ben nakite dönüştürmeyi tercih ediyorum sevgili dostlarım. Bu tamamen upgrade işi, sizin bileceğiniz iş. Ben upgrade'e sürmüyorum. üç tane M D'mi koyuyorum. Potlarımı da koyuyorum. Allah bin bereket versin deyip aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz diyorum ve farmımıza devam ediyoruz. Farmımızda Evil'lerde devam ediyoruz. Şöyle Evil Wizard slotuna geçtik. mister Harpus da kardeşimi yanıma aldım. Yine Cospur'larla omuz omuza mücadele etmeye devam ediyoruz sevgili dostlarım. K S'mizi atacağız. İnşallah slotumuzu alacağız. Şimdi bakın adam toplasın. Bir gösterelim nasıl K S attığımızı da. Ee, bir toplamaya başlasın bakalım. Şu slot tamamen çıkmadan da toplamıyor. Çok değişik bir kosp. Gerçekten slot falan topluyor. Kendi kendine dönüyor. Yani her geçen gün bu kosplar da çok fazla gelişiyor. Daha neler göreceğiz hiç bilmiyorum. Abi şimdi topladı slotu. Evet, slot toplandı. Hemen şöyle vurmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi vur bakalım buraya. Güzel.
Güzel. otuz üçlerimizi atmaya başlayalım ki zaten atmadan, daha otuz üçleri atamadan ben slotu kesmiş olduk. Gördüğünüz gibi bu şekilde slotu almış oluyoruz Cosper'dan. Böyle böyle, e, devam edeceğiz. Aynen, kaç tane verdik? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane bile vermemişiz abi. İlk drop'umuz X P Totemic Spear. Farmımızın yedinci dakikasındayız. Yani bu kötü oldu biraz. Daha güzel bir şey gelebilirdi. Neyse, sorun yok. Drop drop'tur abi. Devam. Ve ikinci drop'umuz olan Raptor'umuz da geldi sevgili dostlar. Çok güzel oldu bu. Raptor Raptor'dur. Bunu pay edeceğiz tabii ki arkadaşımızla birlikte. Sevgili dostlarım, Raptor üzerine bir Raptor daha geldi. Gerçekten Harpusta'ya gitti o da. İki Raptor oldu. Vallahi mükemmel gidiyor yani. Sevgili dostlarım, bir saatlik Evil Wizard farmımız da bitti. Bir tane Raptor, bir tane X-Deep Scar, bir tane de Best düştü payımıza. Bu arada e, mister Harpers'ta kardeşime teşekkür ediyorum. Bu iki drop'u da bize bıraktı. Almıyor. Neyse, yine farm atar. Ben onunla zaten helalleşirim. Kendisinin eline koluna sağlık. Ya, o kadar uzun süre farm yapınca insan yoruluyor tabii. Üzerimizde de pazarda otura otura biriken altmış dakikalık geniyi değerlendirmek amaçlı hemen bir artı yedi artı sekiz item kasmaya geldim. Ve slota direkt ben çöktüm sevgili dostlar. Zaten Lobo staff'ımız takılı biliyorsunuz. Burada sıfır masraf bir farm yapacağız. Hiçbir masrafımız yok. Gece B D V'sine biraz bir zaman var. O zamana kadar takılsın. Ben de dinleneyim. Ne düşerse kar sonuçta, öyle düşünmek lazım. Hadi bakalım, iyi farmlar bizlere. Yaklaşık otuz dakikadır artı sekiz kasıyoruz. B D V'mize de tıkladık bu arada. Ben de bir yarım saat dinlenmiş oldum. Şöyle cinimizi isterseniz bir durduralım. Kalan kutuları da toplasın. Baya güzel drop aldık bu sefer. altı tane artı sekiz aldık sevgili dostlar. Yarım saatte dört tane de artı yedi aldık. Artı sekizler zaten üç M yapar. Yani beş yüz K'dan satarsak. Aslında dediğim gibi artı sekiz farmı en iyi farm. Bakın A F K farmda bırakabileceğiniz. Ama tek sıkıntısı bunları satmak. Yani satarken gerçekten bayağı bir bekliyorsunuz. Böyle eğer serverınızda hızlı gidiyorsa gerçekten çok iyi. Yani o anlamda artı sekiz farmın üzerine yok. Mesela bak artı yediler bayağı bir birikti. Daha satılmıyor. Uzun bir zamandır satılmıyor. Bekletiyorum ben de. Şimdi sevgili dostlar, şöyle bir şey yapacağım. Eğer gidip I Love Knight Online alabiliyorsam, S A işin yoksa kasar mısın? A S kanka B D V gireceğim sonra yatacağım diyeyim adama. Yoksa kasardım. Şimdi sevgili dostlar, bir tane geniyemiz var bakın üzerimizde. Gece dört on yedide bitecek. Şimdi ben gidip bir I Love amblemi daha alsam, oradan da bir tane daha bize geniye verse, yarım saatte üstümüzde var. iki saat oradan, iki saat oradan, yarım saatte dört buçuk saat geniye yapar. Eğer verirse. Verir mi? Gece bir geçtiği için verir bence. Verirse süper olur bu arada. Hadi ver oğlum be. Haydi ver. Ver bakayım.
Çok güzel. Bak mükemmel oldu işte. Şimdi iki tane var değil mi abi? İki tane var. dört on yedide bitecek. Aynen. Diğeri sekiz sıfır dokuzda bitecek. Biri dört on yedide bitecek. Diğeri sekiz sıfır dokuzda bitecek abi. Süper. Şimdi biz bunlarla ne yapacağız sevgili dostlarım? Tabii ki de Bulcan farmı yapacağız. Gece uyurken bırakacağım. dört buçuk saat aralıksız tıkır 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 kassın. Şimdi B D V'den sonra bırakacağım hemen. Sabah altıya kadar. İşte hemen B D V'mizde sizlerle olacağım. Şimdi çok az kaldı bu arada B D V'de. Hazırlıklarımızı yapalım. Şöyle şunları indirelim. H P seti indirelim. otuz saniyemiz var. Hemen H P setimizi giydik. Üzerine şunları taktık. Okçu varsa çok fazla diye şuradan Arrow Talia'mı da çektim. Arrow Talia'ya duruma göre giyeceğiz sevgili dostlarım. Haydi bakalım B D V'mizi bekliyoruz. Şimdi Shio'larımızı da çıkaralım. Shio'larla vuralım. Ice damage'imiz daha fazla olsun. Pandora'ya başlamaya düşünenler için bir istatistik vereyim. Yaklaşık on iki gündür falan hiçbir şekilde B D V kazanamıyorum. Ya B D V'de Warrior ırkı çok güçlü ve hiçbir şekilde Karuslar'da da Warrior yok sevgili dostlarım. Öyle bir problemimiz var. Ya burayı kazanacağımı pek düşünmüyorum açıkçası ben. Hani ya oynuyoruz yine de elimizden geleni yapıyoruz işte. Şöyle bir partimizi toplayacaktım ama zaten parti fena bir şekilde de gitmemiş. Aa iyi var, bir şeyler yapıyor parti. Dur bakalım belki bunu kazanırız. Hemen bir alanlayalım sevgili dostlar burayı. Bu Warrior bize geliyor muhtemelen. Hemen bir staff çevirelim bakalım ona. Çok güzel, hatta biz kestik adamı. Şeytan o da öldü. E, güzel adamları kestik. Vallahi ben dayanamadım. M P sete geçtim. Hani iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum. Şey, Red Amulet'i Old Skebelt'i de çıkardım. Ya komple artık bir canavar modunda oynayacağız. Şöyle kapımızı tutalım isterseniz sevgili dostlar. Kapıya vurmaya başladım. Hemen bir ice'larımızı attım. Ardından flame'leri çekmeye başlıyorum şuraya. Gördüğünüz gibi çok güzel kapıyı tutuyoruz. Güzel, güzel, güzel. Gayet güzel. Bir inferno atalım şuraya. Belki az da olsa bir damage işler. Ardına hemen atıyorum. Warrior dibimize girerse sıkıntı. Şimdi şuradan devam ediyorum sevgili dostlarım. Bak. Oynuyorum abi. Alanlarımı koyuyorum. Bayağı bir vuruyoruz bu arada. Gerçekten iyi vuruyoruz. Devam ettim şuraya. Şu Warrior'a saldırıyorum tekli bir şekilde. Çok güzel. Çok güzel. otuz dokuz da atalım. Ha, güzel ya, burayı alırız gibi. Damage'e de bir bakalım hemen. Bak damage'i görüyor musun arkadaşlar? yüzde yüz damage. Harbiden güzel oynuyoruz. Harbiden güzel oynuyoruz. yüzde yüz damage çok güzel. B D V'mizi kazanıyoruz. Partimizin eline koluna sağlık. Vallahi kaç gündür B D V kazanamıyordum. Hasrettim be. yüzde yüz damage'i de şöyle gösterelim. Harpus'ta kardeşime, Dubliner kardeşime selam olsun. Harpus'ta da Priest ile geldi. Vallahi mükemmel.
Şimdi karakterimizi, cinimizi başlattım. Ee, yaklaşık iki dakika oldu. Üzerime de slottan düşebilecek her şeyi aldım gördüğünüz gibi. Bunlar ne işe yarayacak sevgili dostlar? Bunlar şu işe yarayacak. Üzerimiz bu potlardan dolsa bile dört buçuk saatte hiçbir önemi yok. Çünkü bize zaten lazım olan iki üç item bunlar. Ya bu, bunun bile çok önemi yok. Ya şuradaki itemler üzerimize gelsin yeter. Low quality gem ve iron var. Bunlar bizim üzerimize geldiği sürece sıfır sıkıntı. Bakalım burada farmımız nasıl gidecek. Üzerimizde genie hamurlarımız var. R P R'mizi zaten daha yeni yaptım. Her şey tam takır ya. Hani her şey devletin verdiği. Bunu devlet verdi. Bunu devlet verdi. Bunu devlet verdi. Yani kazanç yüzde yüz şekilde ballı getiri olacak. Bu da önemli bir süreç tabii ki. Kazancın yüzde yüz ballı getiri olması bizim en sevdiğimiz durum biliyorsunuz ki. Karakterimi de Pandora üçe soktum. Pandora üçe soktum ki sabahleyin işe giderken üşenmeyeyim, pazarı kurayım diye. Bir de server değiştirmekle uğraşmayayım diye. Bir de Pandora birde falan bazen ezik arkadaşlarımız, ezik derken oyuna yeni başlamış arkadaşlarımız kasıyor. Onlara da zorluk olmasın. Sonuçta burada bir şey yapıyorsak hani kimseye zararı olmasın. Pandora üçte de zaten bir level'dan çar açıp kasan olmaz diye düşünüyorum. Olsa da bir iki kişi olur. Onun da gecenin üçünde kasmaz <laughs> herhalde yani. Yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Bakalım sabahleyin göreceğiz nasıl droplar alacağımızı. Şimdilik farmımız başladı. Haydi bakalım bize bol droplar, sizlere de iyi seyirler diliyorum sevgili dostlar. Sabahleyin görüşürüz. Sabah olmuş, karakterimiz tohuma düşmüş ama e, muhtemelen son aldığım geneği ilk bastığı için iki buçuk saat kasabilmişiz. Çok belli. Çünkü Genie Hammer'lardan ve kastığımız Iron Bar sayısından. Neyse iki buçuk saatlik bir farm yapmışız. iki saatlik Genie'miz de boşa gitmiş. Ya son aldığınızı önce basıyor. Ona göre dikkat edin. Hani süreli olduğu için sevgili dostlarım bu problem olmuş ama sorun yok. Gene güzel kasmış yani. Ee, da sadece iki saat daha az kasmış. Hani tabii iki saat daha fazla kassa mükemmel olurdu. Bayağı da bir artı yedi mahalle düşmüş bu arada. Onları da e, hanemize ekleyelim. Artık artı yedi mahalleleri koyacak yer bulamıyorum. O derece e, bankamızda fazla artı yedi mahalle var. Aynen kalan itemlerde bir sıkıntı yok. Onları satabiliriz. Hani üç beş kuruşuna gelirse kar. Şöyle satalım. Gördüğünüz gibi bir K bile gelmedi. sekiz K geldi. Ya sekiz K sekiz K'dır. Para paradır ya, olsun. Yanlış bir şey satmayalım da uykulu uykulu şimdi gözümüzü açamadık da. Yani bunları verdik. Bir de şu çarkfelek artı Marble'ımızı bir deneyelim bakalım. üç tane. Ee, buradan ilerleyebildik. Bir tane daha bir atalım mı? Yok, atmaya gerek yok. Ee, çok önemli bir şey de yok orada. Zaten bu event'ın çoğunu kaçırdık sevgili dostlar. Onlarla alakalı e, sorunumuz yok. Buradan da potumuzu aldık çok şükür. E, üzerine şunu aldık. Onu da basarız.
Şimdi pazarımızı kurduk. Pazarımızda her şeyin fiyatını oldukça pahalı kurduk. Çünkü uzun bir süre A F K olacağım. Ondan dolayı gelene kadar karakter böyle ucuza bir item satsın istemiyorum. Raptor'umuzu da işte Agete'mizi de hani piyasaya göre baktım ve her şeyi en pahalıdan kurdum sevgili dostlar. Uzun süre A F K kalacağınız zaman sizler de böyle yapabilirsiniz. Yani çünkü mesela M D çok seri giden bir item. Bunu yedi yüz K'ya kursam hemen çekecekler. O yüzden hani bunu yedi yüz K'ya adam az önce bizde mi ışınlandı bu arada? Yok, ton atmış. Ee, yani bunları böyle olduğu zaman gerçekten pahalıya kurmanızda fayda var. Bak yirmi bir bin, ay iki bin yüz altmış iki tane iron bar var. beş K'dan kurdum sevgili dostlar. Yani gerçekten buradan da hatta değer bir para gelecek artık. Ee, Two Hundred Sword'ları da beş yüz K'dan yapıştırdık. Beklemedeyiz bakalım. Ee, hem de oturuyoruz bir yandan X P'miz de yirmi bir nokta doksan birden geri yirmi ikiye doğru çıksın bakalım. Neyse beklemedeyiz. Haydi bakalım.
Şimdi akşam oldu, eve geçtim. Şöyle bir pazarıma bakıyorum. Ne var ne yok satılmış neredeyse. M D'lerimiz, Raptor'umuz, e, biraz Iron Bar da gitmiş. Totomic Spear ıvır zıvır. Bayağı bir satmışız sevgili dostlarım. Hatta şöyle bakalım, Totomic Spear'da dört M'den satabilmişiz. İşte uzun süre e, pazarda kalmanın avantajları oluyor. Az buçuk da Iron Bar'da satmışız. Ama tabii ki bunlar bir günde satılacak şeyler değil. Uzun vadeye yaymamız lazım yani. Pazara bir koyacağız. Uzun süre hani bekleyeceğiz. Artı sekizlerin de gitmesi de mutlu etti. Hani bayağı bir artı sekiz kasabiliriz. Kasamızı boşaltalım yavaş yavaş. E, bu arada ben Trina'yı da e, V I P K'den çıkarayım sevgili dostlar. Onu da satalım. Unuttum bu ara. Yani bizim Trina'mız var. Nerede bizim Trina? Aynen Trina burada. Trina'yı da satarız. Açıldı sonuçta artık. Bayağı da oldu açılalı hatta. Onu da hanemize ekleyelim. Satmayı unutmayalım. Şöyle koyduk. yirmi altı M gelmiş buradan. Ben yirmi beş M bankaya koyuyorum. Şimdi F T deneyeceğiz. Şimdi bugünkü F T'mizde maalesef bir Mage Parti bulamadık. İçeride bir Priest boşluğu vardı. Ondan dolayı ben de mecbur Priest olan bir partiye girdim. Herhangi bir Mage Parti'ye dahil olamadık. Nasip kısmet. Bazen demek ki yeşil kutuyu almamız gerekiyor. Ya zaten partimiz de güzel de vurdu aslında. İyi de mücadele etti ama tabii bu kadar kişi, e, yani mavi kutu almak çok zor. Hele hele mele bir partiyle. E, onun da farkındayız. Yapacak bir şey yok. Şimdi bakalım yeşil kutumuzu alalım. E, iki tane F T coin bankamızda olması lazım. O F T coinlerle de tabii ki bir adet bu mavi kutuda alacağız. Yani bir yeşil bir mavi ile ayrılmış gibi olduk. Yine kötü değil. Teşekkür ediyoruz partimizin eline koluna sağlık. Green kutumuzu aldık. Tonumuzu attık. Ee, bazen yeşil kutuya da okey diyeceksin yani. Her zaman her zaman olmaz sevgili dostlar. Yani hep bana hep bana diye bir şey elbette ki yok. Bu arada şu harpi görev itemini alıyor musun? Yok, almıyormuş. Alıyorsa atabilirim. Bakayım sen alıyor musun harpi görev itemini? Yok, sen de almıyorsun. Yani alsaydınız atardık. Bayağı da vardı elimizde. iki yüz doksan tane varmış.
E, iki tane de F T coin'imiz, üç oldu bunlar. Gidelim bunlarla da bir tane mavi kutu alalım. Ardından hemen beklemeden J R'mize gireceğiz sevgili dostlarım. J R'mizle karşınızda olacağım. Bugünkü J R'mizden de bir Black Gem'le çıkıyoruz. Maalesef yine best damage atsak da sonunda olduğumuz için partinin herhangi bir şekilde gem alamamış olduk. Canımız sağ olsun, bir Black Gem'se bir Black Gem, yapacak bir şey yok. Sevgili dostlarım, bölümümüzü burada noktalıyoruz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Burada yüzbaşı ne diyor ya? Kanka ne trade? Kanka hayır hayır sen vermeyeceksin. Kanka hayır hayır. Ya muhtemelen ben gem alamadığım için, max damage attığım için vermek istiyor ama yok yok, teşekkür ediyorum yüzbaşım, yani canını yerim. Neyse sevgili dostlar, teşekkür ediyoruz her şey için. Allah'a emanet olun.